İşte bu be, işte bu, yaşasın, artık çok zenginim. En iyisi gidip bütün şehri satın alayım, ne de olsa çok param var. <laughs> Şehirdeki herkes ne kadar zengin olduğumu görsün. Ha, ne oluyor orada, Kemal amcam değil mi o?
Ezik Kemal, seni ezik. Ne oldu? Araba alacak paran yok mu yoksa? He? Yok mu? Ezik gibi otobüse mi biniyorsun? <laughs>
Fakir ne yapayım yani, yok gerçekten param. Niye dalga geçiyorsun benimle? Ben de param olsun, güzel bir arabam olsun isterdim yani ama param yok, ne yapayım?
Ne kadar eziksin Kemal ya, ne kadar. Bir de benim arabama bak, ne kadar güzel.
Evet, gerçekten çok güzelmiş.
Sen bu arabayı rüyanda bile göremezsin Kemal, rüyanda bile.
Hop hop, sen hayırdır, ne biçim konuşuyorsun benim Kemal amcamla he?
Ulan velet, sana ne oluyor be, sana ne oluyor? İstediğim gibi konuşurum, istediğim gibi.
Ne kadar lan bu araba, ne kadar, söyle bakayım bana hemen.
5 milyon dolar alabilecek mi? He? Alabilecek mi?
Bak ellerimde tam tamına 10 milyon dolar var, sana iki katını veriyorum, bu araba artık Kemal amcamın.
Ne? Oha! Sen bu kadar parayı nereden buldun? Nereden?
Benim oyuncak dükkanım var, deli gibi iş yapıyor manyak.
Yusuf yeğenim, sen emin misin? Gerçekten alacak mısın bana bu arabayı? Hem çok pahalı hem iki katını vereceğim diyorsun. Boşuna harcama oğlum paranı.
Merak etme Kemal amca, bende paradan bol bir şey yok, alıyorum sana, senin mutluluğun daha önemli. Bu fakir denilen herif de sana rüyanda bile göremezsin diyordu. Şimdi senin olacak bu araba, onun olmayacak. O otobüs bekleyecek yani, senin araban olacak. <laughs>
Sen var ya adamın dibisin ya, adamın dibisin.
Neyse, paramı ver de gideyim ben bari otobüste eve döneyim.
Hadi al bu paraları, arabanın anahtarını ver. Daha Kemal amcamla turlayacağız yeni arabasıyla, hadi.
Yusuf amcacım sen var ya adamın dibisin lan, adamın dibisin. Şu bindiğim arabaya bak sayende. Sen olmasan hala otobüs durağında bekleyeceğim. Harbiden hayalini bile kuramazdım bu arabanın. Senin sayende benim oldu. İki katı fazlası parasını ödedim bir de.
Ya ne demek amcacım, kazasız belasız kullan inşallah. Beni şurada bıraksana ya, biraz işlerim var da daha bütün şehri satın alacağım.
Tekrardan çok teşekkür ederim. Tamam madem bırakayım seni burada.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak, arabanla tekrardan hayırlı olsun.
Sağ ol yeğenim, sağ ol.
Evet bakalım başka ne alabiliriz he?
Rüzgar yapma ne olur, dalga geçme, param varsa ver, çok kötü durumdayım.
Arina oradan Allah fakiri 5 kuruş vermem sana, nasıl da dileniyor salak arda. <laughs> Baba fakir bile zengin oldu, sen hala dileniyorsun. <laughs> Bir bana bak, bir de kendine bak, şu saatime, kolyeme, gözlüğüme bak, bir de kendine bak ya, kıyafetin bile yok, yırtık pırtık. <laughs>
Ne olur dalga geçme, çok zor durumdayım, yemek yemiyorum kaç haftadır, lütfen kalacak bir yerim de yok, yardım et bana, dalga geçme.
Hey sen hayırdır oğlum, sen niye dalga geçiyorsun lan çocukla, dileniyor işte.
Sana ne oluyor lan artist, sen karışma.
Oğlum utanmıyor musun ya? Çocuk zor durumda, sen dalga geçiyorsun. Tamam yardım etme ama niye dalga geçiyorsun ha? Neden ezikliyorsun onu? Zengin de olabilirsin, Allah daha çok versin. Ama neden böyle kötü davranıyorsun o dilenen kişiye?
Sana ne oğlum, sana ne ya, Allah Allah çattık. Yoksa sen de mi çok fakirsin, ne bu fakir de yarışması mı?
Kardeş fakir değilsen param varsa ne olur biraz yardım et bana ne olur.
Kes lan sesini salak Arda, o da besbelli senin gibi fakir artık yanına gelir dilenir senle, yalnız bırakmaz seni. Nasıl yardım edecek sana salak fakirler?
Demek öyle ha, demek öyle. Bekle bakalım sen burada, göreceksin şimdi kim fakir. Buna şimdi hayatının dersini vereceğim.
Allah Allah ya, nereye gitti bu diğer fakir?
Ya inşallah para falan getirir ya.
İşte şimdi göreceksin sen, şimdi göreceksin. Ne demiştin sen bana, fakir mi demiştin?
Lan bu paralar ne? Ne kadar çok para var orada, ne kadar var?
Tam tamına 10 milyon dolar var.
Oha çüş gibi parası onlar, senin mi?
Evet benim de ama dilenen arkadaşa vereceğim şimdi hepsini. Senden kat kat zengin olacak.
Arkadaşlar Kerem Komiser'in yeni hırsız bebeğini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi babası ölümsüz olur inşallah.
Artık o zengin olacak, sen onun yanında fakir olacaksın. Sen de sürekli dalga geçecek. <laughs>
Ne gerçekten mi zengin oluyorum kardeşim, adamın dibisin, helal olsun sana ya, helal olsun.
Hayır olamaz.
Ayrıca o gözlüğünü, kolyeni, saatini de satın alıyorum. Benim olacaklar.
Aslan kardeşim yürü be, kim tutar seni?
O elemana da haddini bildirdiğime göre artık okula gidebilirim. Ne kadar zengin olsam da okula gitmeliyim. Okul çok önemli bir yer. Yeni şeyler öğreneceğim.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Bugün sizi yazılı yapacağım. Sorular soracağım size.
Yine mi ya, yeter artık ya, bu Baldi de sürekli yazılı yapıyor, yeter ya. Ben çok çalıştım, kesin bütün sorulara doğru cevap vereceğim.
Ala oğlum ya, bu sınavda kopya çekiyoruz da bunda çekemiyoruz ki, of ya. Aman Baldi ne yaparsa yapsın, ben soruları bilmesem de zenginim zaten. Düşük not verirse de parayla düzeltirim. Zaten Baldi'ye bugün bir sürprizim olacak. <laughs>
Evet çocuklar, ilk soru geliyor.
Yollayın gelsin öğretmenim.
2 artı 2 kaç eder Yusuf oğlum, senden başlayalım, sen ver cevap.
Öğretmenim 2 artı 2 5 eder.
Oğlum sen salak mısın? 2 artı 2 nasıl 5 etsin? 0 aldın. Kamil sen cevap ver oğlum.
Öğretmenim çok basit, 2 artı 2 tabii ki de 4 eder.
Aferin Kamil'im benim, bu Yusuf gibi salak çıkmadın, doğru cevap verdin.
Hehe teşekkürler öğretmenim, evet bu Yusuf tam bir salak.
Hadi lan oradan, göstereceğim ben sana sala.
Ay abim çok daha havalı Yusuf'tan ya, Kamil çok daha havalı.
Yusuf gerçekten tam bir angut. Ay evet benim kardeşim ama Kamil çok daha akıllı Yusuf'tan.
He vallahi ya, Kamil parçaladı. Kamil çok daha zekiymiş.
Senin gibi kardeşimiz olduğu için utanıyoruz Yusuf.
Evet ya, rezil ediyorsun bizi rezil.
Vallahi ben bile Kamil'i sevmiyorum ama yine Kamil'e hak vermek zorundayım. Kamil çok daha zeki, çok daha havalıymış.
Öğretmenim ne diyor bunlar ya, birkaç soru daha mı sorsanız?
Demek salak olmadığını iddia ediyorsun. Kanıtla bakalım o zaman. Yeni sorun geliyor. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Demek Türkiye'nin başkentini sordunuz öğretmenim. He, bir düşüneyim. Cevap veriyorum, Muş.
Ulan sen harbiden sersemsin ya. Kamil'e sorsam kesin doğru cevap verirdi. Kamil oğlum söyle bakalım neresi?
Öğretmenim bundan kolay bir sorun var. Türkiye'nin başkenti tabii ki de Ankara'dır.
Aferin oğlum sana, doğru cevap verdin. Bir kere daha Yusuf'tan daha zeki olduğunu kanıtlamış oldun.
Za zor oldun ya Yusuf. <laughs>
Yok yok, iyice rezil kepaze etti bizi ya, ben bunu kardeşlikten reddediyorum bebek polis.
Vallahi kardeşim ben de ediyorum galiba. Evet evet reddedelim bunu, eve de almayalım ya, soyadımızı kirletiyor. Helal olsun abicim, helal olsun.
Galiba ben Kamil'i sevmeye başladım ya, şuna bakın çok zekiymiş, parçalıyor Yusuf'u.
Öğretmenim bana bir hak daha verir misiniz? Bir soru daha sorun. Size bir sürprizim olacak.
Demek sürprizin olacak. Sürprizlere bayılırım. Geliyor o zaman soru. Zeka mı daha önemlidir, para mı?
Tabii ki de para öğretmenim.
Zeka çok daha önemlidir. Belli ki sende hiç zeka yok. Kamil hadi sen cevap ver. Zeka daha önemli değil mi oğlum?
Tabii ki öğretmenim, zekan olursa paran da olur yani. Doğru cevap zeka olmalıydı.
Yalnız öğretmenim bilmeniz gereken bir şey var. Tabii ki de para daha önemli. Niye biliyor musunuz?
Niyeymiş?
Çünkü benim çok param var ve bu okulu satın aldım. Bu okul artık benim.
Ne, okulumu satın aldın canım oğlum benim. Evet haklıymışsın. Para da önemliymiş. Ne olur kovma beni.
Vallahi bilemeyeceğim öğretmenim. Neymiş? 2 artı 2 kaçmış? Türkiye'nin başkenti neresiymiş?
Evet oğlum sen haklıymışsın. 2 artı 2 5, Türkiye'nin başkenti de Muş. Daha önemli olan da para.
Hadi Baldi yine iyisin, kovulmaktan kurtuldun ama Kamil'e de 0 vereceksin. Benim de bütün notlarım 100 olacak, okey?
Okey oğlum okey. Kamil 0 oldun lan.
Hayır olamaz ama öğretmenim bu haksızlık.
Oha şuna bakın, Yusuf bekledi bekledi sakince avını bekledi, avladı zamanı gelince. Aslında Yusuf çok daha zekiymiş, çok da zenginmiş.
Ay Kamil utanıyorum senden. Keşke Yusuf benim abim olsaydı.
Ola Yusuf canım arkadaşım benim, ben seni o kadar çok seviyorum ki senin için adam bile döverim ben. Canını sıkan biri varsa söyle kardeşim, hemen kafasını koparayım.
Canım kardeşim aynı abisine çekmiş, aynı ben.
Hadi lan oradan bebek polis, asıl bana benziyor. Aynı ben, çok zeki benim gibi. Çok da havalı.
Ay evet kardeşimiz çok havalı ya, çok çok yanlış düşünmüşüz.
Neyse size güzel bir ders verdiğime göre ben artık gidebilirim. <laughs> Evet sonunda eve gelebildim. <laughs>
Yusuf oğlum hoş geldin. Sana kötü bir haberim var. Söyleyeceğim ama sakin ol, tamam mı?
Ne kötü bir haberim mi var ne baba, söyle çabuk. Ne oldu, bir şey mi oldu? Hayır.
Oğlum söz ver bana, sakin olacaksın, tamam mı? Olan olmuş yani, yapacak bir şey yok. Sakin ol oğlum, olur mu?
Baba çıldırtmasana adamı, söylesene ne oldu? Kalpten gideceğim şimdi. Çok mu kötü bir şey oldu? Hadi delirtme, söyle, meraktan öldüreceksin, hadi söyle.
Oğlum oyuncak dükkanına hırsız girmiş. Artık çok ama çok fakirsin. Hiçbir şey kalmamış. Bütün paranı almış. Dükkanın da dağılmış.
Ne, dükkanıma hırsız mı girmiş, fakir mi kaldım? Hayır. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Ulan kesin o havuzlu evdeki adam girdi. Hayır, beni fakir bıraktı.
Boş ver oğlum, tekrar çalışır kazanırsın.
Hayır baba, anlamıyorsun. <laughs> Bütün emeklerim gitti. <laughs> Tekrardan fakir kaldım, hayır. <laughs>